Doymadım. Merhaba arkadaşlar, bugün Vani, e, Shiver Vanishing'in üçüncü bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hastanede şuraya kadar gelmiştik. Bakalım başımıza ne gelecek. Ananı satayım gene mi? Yani çok güzel oyun. Küçük, küçüklüğümün oyunu. Şu askıyı alayım. Şimdi askıyı aldım. Bir de camlı kapı vardı şurası. Şu galiba şunu kırıyorduk. Yok, bunu kırmıyormuş. Biraz geri gitsem. Sickle var. Hı. Knife. Tamam. Kolay bitecek gibi geliyor. Evet. Green bottle. Güzel. Yapışkan. Yapıştırıcı. Kağıt yapıştırıcısı. Film şeyi. Oo. Diğerleri neydi arkadaşlar? Ha, şöyle böcek. Tamam. Uğraşmayacağım. Burada işim bitmedi. Hı. Fire şeyini geldim.
Arkadaşlar niyeyse ruhlar var ya oyunda. Korkunç atmosfer, bu yüzden jumpscare'lerde bayağı jumpscare yok da yani şey var. Şimdi koy şuraya bakacağım. Hı. Hı. Orada duruyor bir de. Amına Hristiyanlar var. Geçeceğiz. Şimdi şuradan bir şey oynuyordu sanki. Empty. Aşağı ilk kata gidiyordum galiba burada. Hı, buraya geliyoruz. Melek. Triangle. Ha. Rose. Göl. Kalp lazım. Bir, iki, üç. Melek. Ne bu ben meleği ya? Bu hepsi meleğe benziyor. Şu da meleğe benziyor. Şu mu bence? Lan neresi melek? Şerif Beç. Heh. Zebra. Queen. Kraliça. Nerede bunun kraliçesi? Bu mu? Yok. Nerede bu kraliçe? Bu mu kraliçe? Tamam.
Kalp. Tamam. Hangi odayı? Şuraya giriyoruz. Şuraya. Yerleştir kalbi. Lan kalbi yerleştik ama. Tamam. Şimdi gideceğim yine alt kata. Bu da galiba işimiz bitiyor. Ha. Kuyuya gideceğim. Evet. Aa, kuyuyu unuttuk arkadaşlar. Tuvalette mısın mısın diyor. Kuyu ya. Aynen. Şuraya. Nasıl yapmışlar ya? Çok ne işleyen boku. Şuradaki ne yapacağız? Bunu herhalde değil. Hmm, şuraya geliyorum. Badav. Ne yapacağım? Ne yapacağım ya? Aha. Hayda. Aklıma gelmez arkadaşlar. Okey. Aha. Şimdi çözdüm. Bu ne? Kafası. Alo. No. Lan ben sikko. <laughs> Kapa lan kapa. Telefon yok, çekmiyor. Şöyle şöyle atıyorum.
Ananı satayım orospu çocuğu. Seni izliyorum diyor bile. Kimsin sen? Amına koyayım. Alo. Ben sen buraya girmem arkadaşlar. Bu ne ya? Aha, şimdi gideceğim ceset yanına. Kafa. Ha. Ne biçim kafa lan? Tamam. Hı. Yaşarsa aferin arkadaşlar. Ama ölüyor. Lan zaten insan nasıl yaşayacak? Amına koyayım sabah. Hı. otuz iki. otuz iki bin kırk dokuz. Aklınıza tutun arkadaşlar. Bir yerin şifresiydi bu. Allah rahmet eylesin ne diyeyim yani. Tanrı rahmet eylesin. Ha. Şimdi. Kırk. Çözdüm sanki. Kullanacağım. iki. otuz iki bin kırk dokuz. Bravo ya. Kaç. Cinler bastı.
Ruhlarla uğraşmayın arkadaşlar, yani onlar ölü insanlar. Uğraşıyorlar abi ruhlarla. Bu yüzden böyle oldu. Amına kodum sala. Ne? Şuradan buldum arkadaşlar. Allah rahmet eylesin, ne diyeyim. Yüzde yüz etkileyebilecek bir şey var mı? Bu da yok. Kemikle ne yapabilirim? Buraya gidemiyorum. Merak ediyor bir şey ama. Bu cin karısı ölmüş. Amına. Biliyorum. Buradan aşağı gideceğiz. Şöyle gideceğiz. Yok buradan değil de. Bir taraf uçurum vardı arkadaşlar. Uçurum vardı bir yerde. Evet. Hadi bakayım bokuydu. Kaç dakikamış arkadaşlar? on dört. Hadi biraz daha oynayalım, bakacağım. Dinamit minamit patlatmamız lazım bak. Kemik. Kimin alabilirim arkadaşlar burada ben? Şöyle gideceğim. Evet. Lan dur amına koyayım. Ananın amına koyayım o zaman. Buraya kadar doğru.
Ha, şuraya gelmemiz lazım. Tamam. Piri Reis olduk arkadaşlar. Piri Reis aslında Osmanlı'nın e, ünlü bir denizcisi. Bu arada haritaları yapan adam. Hmm. Churchill. Churchill neydi arkadaşlar? Winston Churchill. Allah. Kovoras. Aha. Karo, Kovora. Tam Kora var arkadaşlar. Duck. Tamam. Churchill köstebek şey demek. Tamam. Boots. Ayakkabı arkadaşlar. Ayakkabı. Hmm, bu ne? Burada ayakkabı var mı göremiyorum. Aha. Purple var. Krokodil güzel. Sayfa. Tamam. Bu olmaz. Bu inşa değil çünkü. Propeller. Şu olabilir mi? Değil. Helik şeyi. Tamam. Kağıt parçası. Ne yapacağım? Ha, şunu. Tamamdır, bölümden bu kadar olsun. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.